Ekrana gelen görüntülerde Hayfa'dan bir e, yıkım olduğunu, yangın olduğunu görüyoruz. E, hatta e, bazı kaynaklar bir askeri noktanın da vurulmuş olabileceği yönünde bilgiler paylaşıyorlar. Tabii ki zaman ilerledikçe bu bilgiler netleşecektir. Ancak bu akşam yapılan saldırıda e, İsrail'in İran'a saldırılarına cevaben İran'ın gönderdiği füzelerin öncelikli hedefinin Kudüs ya da Tel Aviv değil Hayfa olduğunu açık ve net şekilde söyleyebiliyoruz. Gelen bilgilere baktığımız zaman tabii ki bunun da e, bazı sebepleri var. E, özellikle tercih edildiğini görüyoruz. Gelen bilgiler oldukça detayları aktarmaya devam edeceğiz. Şu anda ekrana gelen görüntüler tekrar söyleyelim Hayfa'dan ve e, füzenin isabet ettiği bölgede ciddi bir hasar olduğu ve bir yangın çıktığını görebiliyoruz. E, acil yardım ekipleri de e, alarma geçmiş durumdaydı. Buna karşılık İsrail'den e, gelen Tahran'da bazı füze rampalarının e, vurulduğu yönünde cevaben bilgiler vardı. Oradan da detaylar geldikçe aktarmaya devam edeceğiz. E, durum böyle, gelişmeleri takip etmeye tabii ki devam edeceğiz. Sıcak bilgiler ve görüntüler geldikçe ekrana yansıtacağız ama hocam bir başka önemli görüntü vardı bugün. E, onu ben size de sormak durumundayım.
İsrail medyasının servis.